Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve an anne. Anne.
<laughs> Arkadaşlar.
Anne nereden çıktı?
<laughs> Ay buradayım arkadaşlar.
Evet ve annemle beraber Scary Teacher'ın diğer bölümünü çekiyoruz arkadaşlar.
Yeni bölümlerinin devamını çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Scary Teacher'ın yeni bölümü. Yepyeni, yepyeni arkadaşlar.
Mükemmel bölümleri gelmiş arkadaşlar. Biz de hemen çekelim dedik tabii ki.
Fırından daha yeni çıktı. Sıcak sıcak.
Böyle sıcak sıcak arkadaşlar sizlerin önüne sunuyoruz.
Ben ben aşağıda ne yapıyordum bu arada? Hiçbir şey <laughs> yapmıyordum arkadaşlar. Sıcak.
Aşağıda annem benim anne neredesin dememi falan bekliyordu.
Çok sıcak arkadaşlar.
Çok sıcak arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
İstanbul gerçekten çok sıcak.
Oh.
Tatildeyken bile size video çıkarıyoruz.
Bu sıcaklarda ne yapıyorsunuz? Kliması olanlar açsın püfür püfür. Vantilatörü olanlar açsın püfür püfür. Önünden ayrılmayın. Dışarı çıkmayın.
Camı sakın açmayın arkadaşlar çünkü sıcacık hava geliyor böyle, yanıyorsunuz.
Çayır çayır. Yanıyor dışarısı, yanıyor, yanıyor. Piştik ya. İki dakika bir markete gittim geldim. Öldüm ya arkadaşlar.
Anneciğim oyun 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 oynayacağız.
Başla başla. Vallahi öldüm bittim. Bu ne ya, lanet olsun. Çıkmayacağım bir daha dışarıya ya.
Ben çıkmayacağım.
Üf, çok sıcak ya. Piştim.
Şakaydı, ben çıkacağım.
Sen <laughs> Allah'ım nasıl çıkıyorsunuz? Ah bu gençler. Ah gençlik gençlik işte.
Kilo verdim yürüye yürüye arkadaşlar bu sıcakta.
Evet, ter at, sürekli ter atıyoruz.
Bak bak ne yapıyor ne yapıyor? Bu Scary Teacher'ın sevgilisi ne yapıyor?
Yeni bölüm.
Kel sevgilisi.
Aa, ok fırlattı. Evet, bu ok değil, şey bu şey e, e, dart değil kız, ne dartı?
Dart.
Şey bu.
Anne dart oku.
Dart değil, değil ya.
Anne bak anne bak.
Kazık mıydı? Kızak mıydı?
Anne anne.
<laughs> Kazık.
Bak dart oku anne bak.
Ne bu?
Aa hiçbir şey anlamıyorsun.
E ne oldu şimdi, onu şeye mi fırlatacak? Yanlış mı fırlatacak onu, sevgilisini, sevgilisine falan mı fırlatacak onu yanlışlıkla?
Dur. Arkadaşlar çok güzel bir planım var aklımda.
Vallahi ben şimdi bilmiyorum ama e, oyunun e, böyle devam ettikçe, içine girdikçe biraz çözüyor gibi oluyorum.
Arkadaşlar o kadar iyi bir planım var ki benim. Siz bunu duyunca diyeceksiniz ki sen ne şeytan, sen ne şeysin.
Eylül bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir dakika bir dakika. Ay çok terledim arkadaşlar, ne kadar sıcak ya.
Öf.
Durup durup onu söyleyeceğim size. Şimdi ben bu videodan sonra gidip buz gibi bir suyu dikeceğim kafaya.
Ay.
Ah o kadar sıcak yani. Evet, ne yapıyoruz Eylül bu arada?
Bakın burada boya var arkadaşlar.
Boya. Nerede boya?
Boya.
Mavi mi? O bant değil mi ya? Banta benzettim ben.
Anne boya bu boya.
Boya. Mavi boya mı?
Dur ya nereye gidiyor bu?
Mavi mi Eylül rengi?
Arkadaşlar mavi de bu nereye gidiyor böyle?
Kadın nerede bu kadın? Biz neredeyiz ya?
Buraya geliyor.
Bir dakika, alt, üst katta mıyız biz? Biz alt kattayız değil mi?
Heh, alt kattayız da o üst katta gidecek. Biz de şimdi o üstte.
Ay yakalayacak bizi kesin.
Arkadaşlar mutfağa gitmemiz gerekiyor. Mutfakta bir şey boyayacağız.
Ha evet, yukarıya çıkıyor Scary Teacher şimdi. Ama onu görüyoruz, gördünüz mü? Kapı aralığından onu gördük arkadaşlar. O da şimdi bizi oradan görüp mutfak.
Hop gelmedi ki.
Tamam, mutfakta ne yapacağız?
Mutfakta şimdi arkadaşlar.
Şimdi bu rengi mavi mi bu boyanın? Bu ne?
Evet şimdi bunu maviyle boyayacağız ki arkadaşlar bunu takan kişi renk körü olsun.
Ha. Gözlük. Ha, hiçbir şey göremeyeceğiz. O zaman her şeyi mavi görür Eylül. Niye renk körü olsun?
Evet işte dur.
Ama yok, boya kalıp gibi ya, böyle kapatır onu yani. Evet, boyasanız hiçbir şey görünmez değil mi arkadaşlar? Ne kadar zekiyim.
Evet.
Allah'ım ya, iyi ki de Eylül'ün yanında böyle bu oyunu oynuyorum yani.
Burada ne var arkadaşlar? Bu da mavi bir boya ama bu şey böyle, bu, bu böyle, bu, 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 bu.
Bu da mı boya? Bu çamaşır suyuna benzettim ben. Bu, bu şeye benziyor arkadaşlar. Porçöz var ya, porçöz. <laughs> Ona benzettim.
Bu ne? Bunu da alalım.
<laughs> Onun kutusuna benziyor valla.
Ay bu işimize yaramayacak büyük ihtimalle.
Mum. Mum mu? Mum. Emin misin?
Evet, mum.
Bak kadın bizi yakalatacaksın şimdi.
Burada da biz varız arkadaşlar. Bu da benim gibi gözlük takıyor.
Eylül kadın bizi yakalayacak.
Merhaba.
He he şimdi görürsün sen merhaba. Biz üst katta mıyız? O da üst katta.
O üst katta mı ya?
Evet üst katta karşımıza çıkacak şimdi arkadaşlar.
Şamaz gör. Anne görmez, bu kadar şey yapma ya.
Eylül bizi Ya görecek, karşımıza zınk diye çıkaracaksın kadın ya.
Korkma. Anne korkmana gerek yok anne. Biz burada arkadaşlar renkler arıyoruz.
Renk boya mı yani arıyoruz?
Boya arıyoruz. Evet, tebeşir arkadaşlar. Bulduk tebeşirimizi.
Beyaz tebeşir. Aa.
Beyaz tebeşir, mavi boya, bir de dartta hangi renkler olur arkadaşlar? Dart yapmaya çalışıyoruz şu anda.
Ha. Ben şöyle bakayım da Eylül konuşurken yakalanmayalım arkada.
Mavi olur.
Evet Eylül ben.
Ha, mavi en dışta olur. Sonra beyaz olur. Sonra kırmızı olur. Kırmızıyı neyle yapabiliriz arkadaşlar?
Ay öyle mi oluyor gerçekten? Öyle mi oluyor? Ben aa öyle miydi ya? Aa şaşırdım şimdi. Gerçekten ben bilmiyordum çünkü. Yani sıra
Arkadaşlar kırmızı renk arıyoruz.
kırmızı renk şimdi bulacağız. Allah Allah. Her yer.
Kırmızı renkli bir şey bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel bir şaka yapacağız ona.
Aa o dışarı çıktı Eylül. Eylül dışarı çıktı o.
Buna bu yeşil.
Rahat ol. O zaten şey e, yapışkan mıydı? Tutkal gibi bir şeydi. Bak bir önceki bölümlerden hatırladım.
Ya of.
Evet evet banyoda ne, çekmecelere falan. Bu ne? Bu olabilir mi? Bak kırmızı.
Ruj.
Aa ruj mu? Ruj.
Ruj alak arkadaşlar. Ruj alak bu arada.
Bravo. Bravo.
Ruj aldık arkadaşlar. Şimdi üçünü yapacağız.
Bravo. Ne yapacağız onu çok merak ediyorum. Hiçbir şey anlamadım ben. Bunlardan ne yapabiliriz arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi annemi burada.
Şimdi bir tane tebeşir, bir tane ruj, bir tane de ne boya.
Bakın.
Hiçbir şey çıkmadı benden. Ne yapalım ki onunla?
Arkadaşlar bakın. Aa dışta kırmızı varmış işte. Bak bunun aynısını arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Ha, şimdi burada bilmiyoruz. Ne yapacağız Eylül? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Buradaki şezlonga koyacağız arkadaşlar.
Neyi? Neyi?
Böyle çizeceğiz.
Aa, oraya böyle resmini mi yapacağız o şeyin?
Evet, ne vardı sonra bakayım.
Aa, dartın. Aa, mavi var.
Mavi vardı.
Mavi var.
Maviyi koy.
Ama yanlış yapma bak sakın sıralamayı. Mavi.
Bu mavi mi la?
Mavi işte, evet mavi de orada öyle şey görünüyor biraz.
Tamam, bunu böyle boyayacağız.
Bu da beyaz. Öyle mi? Yakından bir bakalım gidip. Böyle mi o da? Gidip yakından bir bakmanın faydası var arkadaşlar. Yanlış boyamış olabiliriz.
Arkadaşlar bir dakika bakalım.
Git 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 git. Evet kırmızı, mavi, beyaz.
Tamam, aynı herhalde.
Doğru değil mi?
Şimdi bunu ne yapacağız?
Doğru sıralı.
Bunu içi.
Bu ok ok el ok bu ok. Ok atacak işte o. O şey kızak mıdır kazık mıdır?
Tamam. Ha, şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bekleyeceğiz ki Scary Teacher buraya gelsin, o şezlonga otursun. Ondan sonra orada kim var arkadaşlar?
Evet.
Bunun sevgilisi gitsin, o gözlüğü taksın. Ondan sonra arkadaşlar onu böyle poposunu şey görsün.
Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu.
Dart sansın ve poposunu atsın o dartları.
Aa, bu olaymış Eylül gerçekten de. Bu bence gerçekten güzel bir bölümmüş.
Evet ve ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben
Stranger. Stranger'a yapacak değil mi onu? Stranger. Şimdi bir dakika. Scary Teacher gözlüğü takıp atacak değil mi?
Stranger. Evet, ben burada bekliyorum. Burada izlesem işte bir şey olmaz bence.
Geldi geldi. Geldi arkadaşlar. Geldi Scary Teacher. Evet. Aa bizi gördü geldi.
Ya ay yanlışlıkla, vallahi yanlışlıkla düştü
Aa Eylül ya.
Eylül ya. Ay Eylül alemsin, anlayacak şimdi şakamızı ya.
Ya hayır hayır hayır. Dur dur dur.
Ya nasıl orada saklanmıyorsun, gizlenmiyorsun ya?
Allah.
Yakalatacaksın bizi arkadaşlar.
Yakalanmayız yakalanmayız, kaçarım ben.
Buraya kadar ne güzel gelmişiz. Her şeyi düzenli bir şekilde yapmışız, sıralamışız. Peşimizde mi hala? Yok. Kaybetti izimizi. Tamam. Aa yok, kaybetmedi.
Ya of, tam bitmişken geliyor.
Ya Eylül dikkat et. Vallahi yakalanacağız.
Çıkamıyorum.
Kesinlikle. Oradan abi yani dedim yani Eylül dedim yakalanacağız diye ya.
Ar- arkadaşlar çıkamadım.
Gene en başa döndük şimdi ya.
Ya.
Ya Eylül ya ben.
Anne oradan nasıl çıkamadı ya?
Ama Eylül yani ama yani ben biliyordum.
Zıplıyorum çıkmıyor.
Niye düz gitmiyorsun, orada tıkanıyorsun kalıyorsun ya?
Ya arkadaşlar tam yapmıştık ya.
Ya Eylül ya ama tam yapmıştık, evet tam yapmıştık da orada niye sen bekliyorsun değil mi arkadaşlar? Dümdüz devam et yani önüne, o zaten bir yerde bırakacak. Evet tekrar en başa döndük. Öf. Neyse bak kızağı atıyor yine, kızak fırlattı, kızak gitti. Oo, o da öyle bir uçuyor ki ya. Tekrar aynı hangi odalardan aldık şeyleri?
Anne düşünsene Scary Stranger aynısını yapıyor. Böyle zıplayarak atıyormuş.
Aa, yapıyor o da, onun kendi bölümlerinde de o yapıyor. Aslında Scary Stranger'ın da yeni bölümleri var arkadaşlar. İsterseniz onları da tabii ki de oynayacağız. Ee, bu e, Scary Teacher'ın yeni bölümleri güzelmiş. Onun da bence iyidir. Onlara da bir bakmakta fayda var.
Anne ben ağlayarak yapıyorum.
Bence evet Eylül ağlamalısın çünkü e, hangi odalardan aldığını biliyor musun? En başa döndürdü bizi ya.
Biliyorum tabii ki.
Tam da var ya bitirmiştik arkadaşlar ya. Size de böyle oluyor mu oyunlarda? Gelip gelip oyunu bitirip tam artık saklanacağınız noktada yakalanıyorsunuz. Ne kötü bir şey.
Of ya.
Evet maviyi aldık neyse ama neyse o sıralamayı e, doğru yaptık. En azından onu hızlı bir şekilde yaparız.
Ya bir git ya.
Evet evet şimdi nerede o? Mutfakta. Mutfakta mı banyoda mı? Mutfakta arkadaşlar Scary Teacher.
Tamam çıktım mutfaktan.
Hay Scary Teacher bizi mahvettin ya. Aa evet evet. Şimdi ne yapıyoruz buradan? Burada gözlük. Gözlüğü boyadık. Değil mi? Boyadın mı gözlüğü?
Hı hı.
Şimdi ruj vardı. Banyodaydı ruj Eylül.
Şimdi üst kata gidiyorum.
Ruj banyodaydı arkadaşlar. Evet. Ruj banyodaydı. Üst katta Scary Teacher'ın banyosunda.
Scary Teacher da dibimize giriyor arkadaşlar.
Ee, bir şey daha alacaktık. Bir dakika. Bir...
Bak şurada anne şurada.
Tamam da bir şey daha alacaktık. Ne alacaktık?
Sosunu Tebeşir alacağız.
Heh, tebeşir alacaktık bir de.
Mavi boya alacağız.
Ay o da üst katta ya. Vallahi Eylül sakın yakalanma arkadaşlar. Ne olur. Zaten havalar sıcak. Ha, kadının evinde de klima yokmuş.
Tamam bak bunu aldık.
Ay püfü püfü şunları açsana klimaları be kadın.
Ondan sonra ondan sonra ondan sonra
Serinleseydik biraz. Ruj mu sürüyor o da? Bakın banyosunda arkadaşlar bir şeyler yapıyor. Ruj sürüyor herhalde. Aa ne yapıyor?
ruj değil, bize şey lazım.
Suratını pudraladı arkadaşlar.
Arkadaşlar bize tebeşir lazım.
He, sessiz olun. He. <laughs> Arkadaşlar biz iyice ne oldu?
Arkadaşlar tebeşir aldık.
Sessizliğe büründük.
Anne sus.
Tebeşiri aldık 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 tebeşiri. Hadi bakalım banyoya gidelim. Yakalanma Eylül sakın. Ay orada karşımızda Eylül gördü bizi. Kız dikkat et.
Görmedi görmedi görmedi.
Ay az daha yakalatacaktın yine ya.
İn aşağı.
Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar aşağı inince bu direkt alacağım, sonra direkt yapacağım ve gideceğim.
Ya! İndi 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 devam et hadi hadi hadi. hadi. Sakın oradan bizi görmesin ha, koşa koşa geri gelir valla. Hadi neredeydi? Şey dedi, banyosundaydı evet. Ruju da alıp hemen bahçeye gideceğiz. Orada hemen eşenizi onu boyayacağız.
Gideceğiz.
Ondan sonra kaçıp saklanacağız inşallah. Allah'ın izniyle bu sefer yapacağız arkadaşlar. Aa bulduk, ruju da bulduk. Bir aynada da kendimizi görünce korkuyorum arkadaşlar.
Tamam tamam bitti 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 bitti. Bitti. Bitti.
Bitti, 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 bitti.
Ne sıcak ya Rabbim. Allah. Çok sıcak. Öf.
Neydi sonra?
Dur dur. Önce şey.
Mavi.
Ha önce kırmızı, sonra mavi, sonra şey neydi beyaz. Evet doğru oldu. Kaç kaç kaç.
Yaptım tamam. Dur şunu yapmam lazım.
Eylül kaç. Ha onu da düşüreceğim. Çabuk geliyor geliyor kaç kaç. Bir tek tekme attı mı o?
Yaptım.
Düşmedi kız, düşmedi o. O düşmedi galiba. Ha düşmüş, tamam tamam.
Düştü la düştü. Anne sen de var ya.
Tamam tamam. Oh be, bu sefer yakalanmadı. Bitti mi peki şimdi?
İnşallah.
Olay bitti mi?
Bit, bitti ya.
Yapacağımız her şey bitti mi? Şimdi bekliyoruz arkadaşlar.
Bu kadar.
Evet.
Bitti.
Gel bakalım Scary Teacher.
Ya ben buradan çıkamadım. Ya tam çıkmak istediğimde çıkamadım ya.
Yalnız Eylül bir şey söyleyeceğim. Eylül bir şey söyleyeceğim. Şunun sonunu bir izle, izlemek istiyorum. Bu gerçekten olay bir bölüm arkadaşlar bence. Göreceksiniz siz de, çok merak ediyorum.
Scary Teacher'ın poposu gidiyor arkadaşlar bu bölümde.
Bir dakika, geldi geldi. Scary Teacher'ın mı sevgilisinin mi?
Scary Teacher'ın.
Hangisi? Ha, sevgilisi mi onu atacak? Ha, tamam.
Anne bak bak şezlonga oturacak ya.
Bekleyin arkadaşlar. En önemli yer şu an. Evet.
Şezlonga oturdu bu.
Otur tamam.
Oturdu oturdu.
Aa, tamam.
Bak.
Aa, şimdi anladım.
Bak bak atıyor.
Süpermiş. Vallahi <laughs> o kadar da sivri. <laughs> Eğilme kız, eğilme. Gitti gitti, yazık.
Bak bak.
<laughs> Vallahi fena. Çek çek çek.
Hayır.
Dur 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 dur. Ay, şimdi anladı. Daha yeni anladı adam da. Hey Allah'ım ya, bir Scary Teacher seni yer vallahi yer. Aa, gitti zaman.
Ne oldu lan?
<laughs>
Oha nasıl zıpladı arkadaşlar.
Allah Scary Teacher.
Arkadaşlar ya yandığımız için iki kere oynamak zorunda kaldık yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi Eylül? Bu Scary Teacher yani o adamla niye hala devam ediyor bilmiyorum yani.
Saçma sapan.
<laughs> Bence bir an önce bütün bağları koparması lazım ya.
Hiç dikkat etmiyor arkadaşlar.
Bu kadar da yapılmaz değil mi?
Evet.
<laughs> Manyak sakar.
Eğer beğendiyseniz videoyu arkadaşlar beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız like atıp yine abone olmayı unutmayın ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Çok seviyoruz sizi arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Öpüyoruz. Bay bay.
Şu sıcak havalarda arkadaşlar hoşça kalın. <laughs> Bay bay.